BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman. Bloomberg H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte sizlerden gelecek soruları merakla bekliyoruz. Günaydın Ebru.
Günaydın Zeynep.
Şimdi e, borsaya baktığımız zaman hareketli günler yaşıyoruz diyebiliriz. E, dün yüzde üç virgül yirmilik yükseliş var. İşte sanki rekora doğru mu gidiyor diye seninle konuşmuşken beş bin beş yüzün üstüne atan bir piyasa. Ve işin güzeli hacimli de geldi bu hareket. O zaman nasıl yorumlamak lazım bundan sonrası için? E bir de tabii yılbaşından bu yana performansa da farklılık oluşturan bir değişimdi dünkü. İstersen şöyle bir toparlayalım ekranı yeni açanlar için bu sabah.
Evet, borsa tarafı gayet hareketli devam ediyor. Burada tabii beklentiler satın alınıyor aslında. Ne gibi beklentiler var? Yeni ekonomi yönetimi beklentisi var, ortodoks politikalara geçileceği beklentisi var. Rasyonel bir zeminde artık ekonomi politikalarının şekilleneceği beklentisi var. Yabancı Şimşek'in tweetleri evet bu yönde, zaten o yönde mesajlar da yine geldi dün itibarıyla.
Şimşek'in tweetleri de dün önemliydi bu anlamda, değil mi?
E, yabancı girişi olur mu beklentisi de var aslında. E, her ne kadar faiz artışları diğer tarafta dursa da kur artışı, faiz artışı beklentisi diyeyim. E, kur artışı dün yine ön plana çıksa da e, Borsa İstanbul tarafı hareketli olmaya devam ediyor. Hacim çok yükseldi dün itibariyle. yüz on yedi milyar T L'ye yükselen bir hacim var.
Bu yıl gördüğümüz en yüksek herhalde, değil mi Ebru? Çünkü yüz elli milyarları biz geçen sene Aralık'ta konuştuk.
Sanıyorum, evet.
Bu sene de hep kırkları ellileri konuşuyoruz daha çok.
Bir anda yılbaşından sonra aşağı inen bir hacim vardı. Hatta otuz dokuz milyar T L'ye kadar düşmüştü seçim öncesindeki günde. yüz on yedi milyar gayet iyi bir hacim olduğunu gösteriyor. Hareketli bir piyasa olduğunu gösteriyor bize. Genele yayılan alımlar vardı ama dün dolar T L'deki yükseliş çok dikkat çekiciydi. yüzde yedinin üzerinde bir artış olmuştu Zeynep. Bununla birlikte döviz geliri olan şirketler öne çıktı. İhracatçı şirketler öne çıktı. Turizm gelirleri, döviz geliri olduğu için turizm bazlı ulaştırma hisseleri öne çıktı yine. Ama genele yayılan, yani bankacılık tarafında da alım vardı ama ulaştırma endeksi daha yüksekti alımlar. yüzde dördün üzerinde endekste artış vardı.
E, kur arttıkça dolar bazlı endeks de geriye geldiği için Borsa İstanbul daha ucuz hale geldi dolar bazında baktığımızda. Ama kurdaki dikkat çekici e, artışla birlikte e, tabii yabancı girişi olur mu? Çünkü kur yükseldikçe daha cazip hale gelmeye başladı yabancılar için de e, daha ucuzluyor. Yüzde üç artış vardı Borsa İstanbul yüz endeksinde ama dün dolarda yüzde yedinin üzerinde artış vardı aslında baktığımızda.
Evet.
Dolarda daha yüksek bir artış olduğunu söyleyelim. Borsa İstanbul'da da yüzde üç nokta iki.
İstersen gidelim grafiklere de hatta. Bir de oradan şunu da sorayım sana. Levent Bey diyor ki borsa dünkü açılışla birlikte beşinci gap'li açılışını yaptı.
Hı hı.
Bana göre riskli bir formasyon. Boşluklar mutlaka kapanır demiş. İstersen önce bu sabah canlı rakamlardan evvel direkt borsa grafiklerine bir gidelim. O gap'li açılış, hani bununla aşina olan olmayan izleyicimiz vardır. E, ne demektir? Ve izleyicimizin dediği gibi beş gün üst üste gap'li bir açılış yapılmış olması bu aralıkların mutlaka kapanacağı beklentisini beraberinde getirdiği için riskli bir formasyon mudur?
Evet, dün gap'li açılış yapıldı. Seviyeler çok hızlı yukarı gidiyor. Levent Bey'e katılıyorum. E, gap'li açılışlar e, doldurulabilir. Çünkü çok hızlı yükselişlerde
O gap'li açılış nedir bilmeyenler için çok kısaca bir istersen özetle bize Ebru.
e, yani şöyle beş bin dört yüzde kapandı. Bir anda açılış beş bin beş yüz seviyesi.
Evet.
O boşluk boşluklu evet e, açılış oluyor.
Bu aradaki makas, evet. Kapanır mı diye konuşuyoruz.
O seviyeden bir miktar o seviyelere geri geliş olabilir diyor izleyicimiz. E, Levent Bey, şu anlamda katılıyorum. E, kar realizasyonları olabilir. Çünkü çok hızlı yukarı gitti. Örneğin bazı hisseler e, tavan oldu, bazı hisseler yüzde beş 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 gitti vesaire. Burada artık e, bir miktar karını almak isteyen yatırımcılar olabilir. Kar realizasyonlarıyla e, geri gelişler olabilir ama bunlar da sağlıklı bir formasyondur. E, teknik anlamda da dün itibariyle beş bin beş yüzün üzerinde kapanış olması e, pozitif. Hacim de yükseldiği için momentum yukarıya doğru gidiyor. Birazdan diğer grafiğimizi de göreceğiz ama ilk önce bunun üzerinden gidelim istersen, e, grafik gelmişken. Son on işlem günü baktığımızda dokuzunda artış var. Yani dün de yüzde üç nokta iki ve e, çok ciddi artışlar bunlar. yüzde sıfır nokta bir, sıfır nokta iki civarı değil. Yani üç, beş, e, dört gibi yüzde artışlar var.
Değil, evet. Evet, evet, evet.
Son on işlem gününün sadece bir gününde kırmızı tarafta kapanış var. E, pozitif beklentiler, yani beklentiler satın alınıyor burada. E, biraz da artık yılbaşından bu yana e, geri gelen, sürekli geri gelen bir trend vardı. Bunun artıya geçtiğini görüyoruz. İlk kez dün yılbaşından bu yana artıya geçen bir Borsa İstanbul var. Biraz bir sonraki grafiğimizde istersen bakalım ona.
Hı hı.
BIST yüzde yükseliş devam ediyor. Şurada çok hızlı bir artış var. Yani son on günde e, Levent Bey'in bahsettiği kısım aslında günlük bazda bakıldığında boşluklar görülecektir.
Evet, burada çok net görülüyor zaten endekslerden nereye gelmiş.
E, ama Buradaki hızlı çıkışla birlikte kar realizasyonları olabilir. Bugün çok sınırlı
Şimdi bu süreçte C D S de çok hızlı geri geldi bu arada. yedi yüzlerden dört yüz seksenlere geldi.
dört yüz seksen üç, dört yüz seksen üç baz puanda şu an itibariyle.
Evet.
E, dün biraz yukarı çıktı kurdaki artışla birlikte dört yüz doksan altıya kadar çıktı ama sonra tekrar geri geldi. Aslında kurdaki artış da sağlıklı bir, yani dengelenme anlamında sağlıklı, piyasa dengesinin bulunması anlamında bir hareketti. Piyasa artık dengeyi buldukça dolar T L tarafında oradaki artışların hızı azalacak. Denge bulunduktan sonra da daha serbest piyasa koşulları etrafında bir denge oturmuş olacak dolar T L tarafında ama dolar T L'deki artışın dün Borsa İstanbul'a pozitif yansıdığını söyleyebiliriz bu anlamda. Ama tabii burada sadece dolar T L'nin etkisi yok. Burada beklentiler de satın alınıyor şu an itibariyle. Yeni bir ekonomi yönetimi olacak. Bundan sonraki günlerde daha rasyonel politikalar uygulanacak beklentileri var. Bir de seçim geride kaldı. O da etkiliyor Borsa İstanbul'u. Zaten kayıplarla bugüne gelmiştik seçim öncesine. beş bin altı yüz altmış hatta beş bin yedi yüz puandan buraya gelmiştik yılın başından bu yana. Bundan sonraki hedef beş bin altı yüz altmış, beş bin yedi yüzlü tepe seviyelere gelinmesi noktasında bir beklenti var. Tabii burada şunu unutmamak lazım. Tekrar ediyorum, kar realizasyonları olabilir hisseler bazında.
Şimdi istersen buradan bir de dolar bazlıya gidelim. Çünkü mesela sabah biz Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Arzova ile yayın yaparken hoca dedi ki kurun bir miktar serbest bırakılmış olması aslında yabancının gelmesi için diye de yorumlanabilir.
Hı hı.
Çünkü zaten on sekiz on dokuzdaki bir kura yabancı gelmezdi ama biraz daha işte adil değere yaklaştıkça veya biraz daha Türkiye'nin diğer dinamikleriyle uyumlu bir kur seviyesine gelindikçe yabancının da gelmesini bekleyebiliriz. Şimdi yabancı nereye bakacak? Diğer ülkelerle karşılaştıracaksa dolar bazlı endekse bakacak.
Hı hı.
Şimdi burası bize nasıl bir hikaye anlatır ona da bakalım.
Bu son bir yıl.
üç doları görmüşüz son bir yılda ama tekrar etmemişiz. Oraya doğru yine bizi götürür mü?
E, geçen yıl Borsa İstanbul'da T L bazında yüzde iki yüze varan artışla birlikte e, dolar T L'nin de yatay seviyelerde kalmasıyla birlikte üç dolara ulaşmıştık. Ne zaman? Aralık ayındaki o zirvelerde. üç dolardan bu yana e, sürekli gerileyen bir dolar e, bazlı endeks var. Şu an iki otuz dokuz dolar e, tarafındayız. Buradaki düşüş dünkü dolardaki artışı e, yansıtıyor.
Hmm. Yansıtıyor aslında, evet.
Evet. iki otuz dokuz dolarlar geçtiğimiz yılın e, yine düşük seviyeleri, yani bu yılın en düşük seviyelerine yakın bir seviyeler ne zamanmış? iki yirmi beş dolarları da görmüşüz aslında geçtiğimiz günlerde. E, evet, ucuz. Geçtiğimiz senelerde dört buçuk dolar, dört altmış dolarları da görmüştük. E, onlara göre yine ucuz. E, dolardaki artış e, neyi gösteriyor? Bir sonraki grafiğimize istersen gidelim. Dolar, e, doların, dolar euro kurunu e, bakacağız orada. Bir de e, gram altın.
Şurada yılbaşından bu yana seyri görüyoruz. Beyaz olan dolar T L paritesini gösteriyor. Hemen hemen çok dar bantta yatay seviyelerde seyreden dolar T L kuru bir anda hızlı bir yükseliş. Aynı zamanda Euro T L'de de aynı seviyeyi görüyoruz. Gram altında da, gram altın her ne kadar biraz daha dalgalansa da ons altından etkilendiği için dolar ve euro kurundaki artışlar bize neyi gösteriyor? Yani burada evet yabancıların girmesi için daha yüksek seviyeler istediğini biliyoruz raporlarından. yirmi dörtler telaffuz ediliyor, yirmi sekizler telaffuz ediliyordu zaten. Seçimden önce bu telaffuz ediliyordu. Ee, bununla birlikte e, biraz da tabii e, dolarda serbest piyasa koşullarına yükseldiğini de görüyoruz. E, biraz faiz artışı beklentileri de var. Ee, özellikle yabancı kurumlardan yine raporlar geliyor. E, faizi yüzde yirmi beşe, politika faizi yüzde yirmi beşe yükseltilir, yüzde otuza yükseltilir, otuz beşe gelir. E, piyasa faizi zaten bu seviyelerde. Biraz onun da beklentisi var bunun içerisinde. Ama burada tabii piyasanın dengesinin oturması e, hangi seviyelerde olur onu göreceğiz, bilemiyoruz.
Evet.
Yani bunu kimse bilmiyor bence.
Doğru.
Ama piyasa dengesi İlk etapta bu seviyelerdeymiş zaten.
Hı hı hı.
Yani şu değilmiş en azından.
Yani gecelik swap faizleri bir anda yüzde binin üstüne gitti dün, bin beş yüzlere kadar gitti falan. Dolayısıyla piyasa kendi fiyatlamasını yapıyor zaten dediğin gibi aslında.
Evet, bence yeni ekonomi yönetimi de istediği bu yönde. Yani istediği şey bu. Yani piyasa dengesini bulsun, ben ondan sonra ayarlamalarımı yapayım.
Hı. Hı hı.
Yani en azından yabancı yatırımcı için de evet, yani yabancı yatırımcı çekilmek istediği zaten açık. Yani Mehmet Şimşek'in zaten uluslararası piyasalarda bir saygınlığı var, bilinirliği var. E, bu yüzden geldi. Yabancı yatırımcılarla zaten kontak içerisinde olunacak bundan sonraki süreçte. Onların da istediği serbest piyasa koşulları, e, rasyonel politikalar, ortodoks politikalar. E, bunlar bundan sonraki süreçte uygulanacak mı? Bence ilk etapta izlenecek nokta bu yabancılar tarafından.
Hı hı. Yani yirmi iki Haziran'da öncelikle tabii P P K'yı izleyeceğiz. İlk durak burası herhalde.
P P K'yı izleyeceğiz. Merkez Bankası Başkanı değişikliği konuşuluyor. E, bu izlenecek. Bugünlerde zaten bekleniyor. E,
İşte Sayın Şimşek hiçbir şeyin teyidini benden görmeden inanmayın dedi dün. Ee, onu da yine bir kez daha hatırlatalım.
evet. Yani bugünlerde beklentiler bu yönde ama kur artıyor.
Evet.
En e, ön planda olan piyasalarda bu kur artıyor. Bunu izliyoruz.
Evet.
Bu sabah da hafif artış var ama dünkü artış kadar değil. yüzde yediler değil.
Şimdi izleyici sorusu da var. E, kur demişken onu da hemen e, kaybetmeden e, yayınımızda <laughs> sormak isterim. E, döviz pozisyonu yüksek olan şirketler için nasıl bir yorum getirilebilir? Herhalde net döviz fazlası e, olan şirketleri kastediyor izleyicimiz.
Döviz geliri.
Evet, döviz geliri olanlar, işte ihracatçılar olur, havayolu şirketlerini konuşuyoruz seninle hafta başından beri.
Hı hı.
E, bilmiyorum başka öne çıkaracağın sektörler olur mu? E, nasıl bir yorum getirebiliriz Ebru? Bu hisseleri mi seçmek lazım önümüzdeki süreçte? Kur böyle gidecekse.
E, kur böyle gidecekse evet. Yani döviz geliri olan şirketler, ihracatçı şirketler burada pozitif ayrışıyor. Zaten dün de o yönde bir ayrışma oldu. İşte ihracatçı şirketler, Şişecam mesela dün pozitif ayrışanlar tarafındaydı. Sasa, e, Ulaştırma hisseleri, Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V Havalimanları, bunlar ulaştırma tarafında turizm geliri olan şirketler, döviz geliri olan şirketler. E, Tüpraş yine pozitif ayrışanlar tarafındaydı. Yani bunlar e, tabii ki de döviz geliri olan şirketler. Zaten ihracatçıların uzun süredir beklediği şey de kur artışıydı. Yani kurda bir dengeye gelmeydi.
Hı hı.
Yani onlar bunu istiyorlar zaten. İhracatçı birlikleri başkanları da bizim yayınlarımızda konuşuyorlardı. Açıkça dile getiriyorlardı. Biz e, daha adil bir değer, değeri daha yüksek seviyelerde görüyoruz dolarda, euroda. E, oralara gelmesini bekliyoruz.
Rekabet gücümüz diyorlardı vesaire.
Rekabetçi. Bir de şöyle bir durum var yani Zeynep, e, ihracatçı firmalar zaten e, daha çok baskılanan, kontrol altında bir e, kurdan zaten e, bir miktar zarar görüyorlardı. E, bir miktar da zaten küresel piyasalarda resesyon endişeleri var. Yani ihracatçıların iş yapması da bir miktar zorlaştı şu anlamda.
Hani pazarlarda da işler iyi gitmiyor. Dün mesela yine Almanya'dan veri geldi, beklenti aldı.
Evet.
İşte Euro bölgesiyle ilgili çok kuvvetli büyümeler kimse beklemiyor. İstersen çok kısaca bu tabloya da bir gidelim. E, sen bu tabloyu aktarırken ben de bakayım izleyicilerimizden başka ne yorumlar, ne sorular gelmiş.
Hı hı. E, Borsa İstanbul tarafında aktardık. Bankacılık endeksi, sanayi endeksi yüzde ikinin üzerinde, ulaştırma endeksi yüzde dördün üzerinde, hacim yüksekti. E, bu sabah beklentiler e, hafif alıcılı açılması yönünde, hatta yataya yakın bir açılış olması yönünde. E, dolar T L paritesinde yirmi üç otuzun üzerindeyiz şu an itibariyle. Euro T L'de yirmi beş otuzun üzerindeyiz. E, o C D S'te düşüşler var. Kasım iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyelere geldik. dört yüz seksen üç baz puan. Seçim öncesindeki seviyelerin de altına gelmiş bulunuyoruz. C D S tarafında e, tahvil faizlerinde artış dikkat çekiyor. Swap faizlerinde Londra piyasasındaki e, artışlar dikkat çekiyor diğer taraftan. E, küresel piyasalarda risk iştahı sınırlı, e, çok risk iştahı pozitif diyemeyiz bu sabah itibariyle. Dün de A B D kapanışları negatif taraftaydı. Asya'da da e, çok pozitif bir e, risk iştahı olduğunu söyleyemeyiz. E, dolar endeksi yüz dördün altına geldi. A B D on yıllıklarında üç yetmiş dokuz, üç seksenler seviyesindeyiz.
Orada kısa vadelilerde faiz yukarı gitti galiba. O bir trilyon dolar daha borçlanılacak stresi daha çok kısa vadeli kağıtları baskıladı.
Evet. Hı hı.
Orada, oradaki faizleri yükseltti.
Ee, burada da küresel piyasalarda gelecek haftaki F E D toplantısı bekleniyor. Şu an sakin bir görünüm var diyebiliriz. Öne çıkan bir veri akışı da yok bugün itibariyle. Çok önemli bir veri ya da gelişme olmayacak. E, petrol fiyatları sakin, yetmiş altı dolarlarda. E, kripto paralarla ilgili haber akışları geliyor. Dün de geldi aslında.
S E C dava açıyor.
Evet.
Dolayısıyla tabii fiyatlar da ona göre.
Fiyatlar da geriye geliyor.
Şimdi fiyatlar demişken iki tane soru var. Onları da çok kısaca sormaya çalışacağım. Zamanımız yettiğince yanıtlamak için sevgili Ebru. Dün izleyicimiz Arzu Hanım sormuştu. Acaba konut ve taşıt kredilerinde bir hareketlenme olur mu diye. Bir başka izleyicimiz de bugün acaba ev fiyatları dolar bazında düşer mi E, diye sormuş. Bizim yayınlarda mesela finansal danışman Volkan Sarı böyle bir beklenti söylemişti. Dolar yükseleceği için e, dolar bazında ev fiyatlarının aşağı gelmesini ben bekliyorum demişti mesela. Bilmiyorum, katılır mısın?
Şimdi burada aslında bana da gelen çok sorular var konut ve taşıtla ilgili. Burada aslında bunları besleyen en önemli sebep krediler Zeynep. Kredilerde bankaların kısıtlamaları var konut ve taşıt tarafında. Çünkü fiyatlar aşırı derecede yükselmişti son yıllarda. E, konut fiyatları beş kat altı kat arttı. Aynı şekilde e, taşıt fiyatları da öyle. E, ikisinin aslında farklı dinamikleri var. Yani bir yatırım aracı olarak görüldü bu ortak e, özellikleri konut ve taşıt.
İşte herkes tacir oldu dediler ya.
Hatta e, hatta yani artık yatırım aracı olan başka ürünler yani olmaya başladı. Konut konuta e, kredi kısılınca taşıt aldı insanlar. Taşıta da talep e, azalınca, yani taşıt bulunamayınca ya da kredi miktarı o kadar çıkamayınca, yani ona erişim daha azalınca motosikletlere, evet saatlere falan gitti yani artık.
İş saatlere kadar falan gitti. Saat, ikinci el.
Ee, burada taşıt bulunmazlığı var bir. İkincisi dünkü kur artışıyla birlikte tekrar listeler geri çekilmiş bayilerde yok, fiyat listeleri yok. Tekrar bir güncelleme gelecek.
Hmm.
Yani fiyatlarda artış e, olma beklentisi var. E, konutta evet dolar arttıkça dolar bazında fiyatlar düşebilir. E, ama burada da erişim sıkıntısı var. Yani kredi erişim sıkıntısı var. Benim duyduğum iki yüz elli üç yüz bin lira kredi veriliyor dört beş milyonluk evlere bile.
Hmm.
E, ama şöyle bir durum var. Yani doları olan, e, elinde doları olan kişiler, yani yastık altı ya da mevduat olarak e, belki dolar artışıyla birlikte onu eve çevirebilirler, ev fiyatları ucuzlarsa.
Hı hı. Hmm.
Böyle bir şey olabilir ama kredi kanalı Türkiye'de konut için çok ciddi bir kanal.
Evet.
Burayı kısınca fiyatlar zaten şu an durdu benim gördüğüm.
Hı hı.
Konutta fiyatlar artmıyor.
Ama kredide musluklar açılınca da fiyatlar yukarı gidiyor tabii, o da var.
Bunu da bence yeni ekonomi yönetimi istemez. Çünkü enflasyonu besliyor diğer taraftan.
Doğru, doğru.
E, taşıtta da aynı durum var ama taşıtta biraz da bulunmazlık da var.
Tabii.
E, bulunmayınca fiyatlar artıyor bir yandan. Kur artınca direkt yansıyor.
Evet.
Yani bazı sektörler direkt kur artışına endeksli. Bunlardan bir tanesi de taşıt, otomobil fiyatları. Bu direkt yansıtıyorlar. E, ithal ürün olduğu için. E, burada onun etkisi var. Fiyatlar belki taşıt tarafında artabilir ama konut fiyatlarında e, kredi etkisi daha yüksek. Burada kredi muslukları açılmadığı sürece çok da artış olacağını zannetmiyorum T L bazında.
E, böylece bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın sabah tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.